Senin boyunda birinde beş yüz beş yüz elli cc meme kabul edilebilir. Doğal ve normal durur. yüz elli de yüz de sende var. Bunu beş yüz beş yüz elliye tamamlayacağımızı düşünerek ben sana şeyleri göstereceğim. Ve senin memelerin dışarıya doğru yerleştiği için biz protezlerini içeride konumlandıracağız. Yani dışarıda değil. Geniş tabanlı protez seçersek zaten memelerin geniş, tabak gibi, yani hoş olmayan bir sonuç ortaya çıkar.
Böyle çok büyük boşluk var ya, o biraz biraz daha.
Daha mı yakın olsun?
Evet, evet.
Ha, birbirine değen memeler, protezleri daha içeriye alırsan meme başları daha dışarı gider ve anatomik olmayan sonuçlar ortaya çıkar. Gördün mü? Ee, memeler birbirine değiyorsa ya sarkıktır ya büyüktür. Yani bir şey giydiğinde iyi görünebilirsin belki ama e, cerrahi olarak yanlış yapılmış olur.